Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Başarılı oyuncumuz Özge Yağız'ın Mak dergisi için paylaştığı özel fotoğraflardan, özel görüntülerden yepyeni bir videonun, yepyeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Başarılı oyuncularımızın en muhteşem görüntülerini, en özel karelerini, en güzel paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle.
I strive just to say I'm alright.
Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.